Bakalım seçim yasaklama ekranı gelsin. Acaba orada neler yasaklanacak? Tabii dünden sonra velhasıl.
Kadita direkt gitti.
Ama o kadar da bir bence tercih değil yani. Kadita yasaklanacak direkt ilk tercihten yasaklanacak bir tercih değildi bence.
Üçten mi yasaklasalardı?
Daha iyi.
Ne, hiçbir şey fark etmiyor ki o zaman.
E, ya ilk partiden bence almaya da oynayabilirlerdi.
Ha, öyle diyorsun.
Daha farklı kahramanlar alıp. Zaten belki fa Fanny banlanacak.
Ama Fredrin falan çok seviliyor ya ilk partiden genelde.
Ben ben şu anda bak bak bak. O kadar hızlı Yve yasaklıyorum ki şu anda.
Fanny banlanıyor değil mi? Bence Fanny.
Funny mi? Yani ilk partide bir Yve görüyorum ben de.
Joy.
Şimşek ritmini serbest bırakma zamanı geldi.
Joy geldi. Next Rüyada ama ilk partide bir Yve gördüm. Yasaklama.
Hmm, özel şey gibi mi diyorsun? Röntgen çok seviyor diye.
E, seviyor ve güzel de oynuyor. M T C birden beri oynuyor.
Ya açık.
Zaten oynadığı bence oyunda en iyi etki gösterdiği kahraman Yve.
Yve. Ama ultileri falan çok iyi açıyor.
Valentina'sı da iyi.
Evet, Valentina'sı da iyi bence de.
Bence Zeyşen'le beraber e, Röntgen'in tercihleri birbirlerine çok yakın.
Değerimi görüyorsun değil mi?
Fredrin gitti. Oh, bir,
Evet.
Ya Fredrin'i mavi
bir oh
Rahatladı.
taraftan
verdim, bir
Evet.
yasaklamak.
rahatlama verdim böyle bir.
Hani mavi taraf Fredrin yasaklıyor. Bu bana biraz
Ama belki ellerinde işte başka bir şeyi e, açıkta bırakıp belki
Fanny almaya oynuyorlar. Bana güven.
Nexus, peki o Nexus muymuş?
Bilmiyorum.
Ya.
öğrenmedim mi hala?
Öğrenmedim mi
Ya
Gökten düşen her
hala?
soracağım dedin.
yıldız bizi buraya getiren bir
Ya, buradan çıktıktan sonra
Novaria gitti.
Ne oluyor ya? Full röntgene devam mı böyle buradan?
Novaria gitti.
Peki.
Novaria gitti. Ben Yve bekliyordum ama Novaria da olur tabi.
mid ağırlıklı bir yasaklama dönüyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Mid orman.
İkiye de Yve'yi yasaklayıp mesela iyice mi yüklenecekler acaba midden? Zeyşle'nin eline ne hazırladılar ama o zaman çünkü. Rakip tercih yapabilir. Ya da şu olabilir. Mid'e yasaklarsın, iki tane almaya zorlarsın. Kendin güzel bir tane hani orman, iyi bir dolaşım falan bir şeyler çekebilirsin. Rakibin e, midde konsantrasyonunu bozup mesela. O da bir seçenek sanki.
Hmm, öyle diyorsun. Yani e, şu an baktığımda mid ooo
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Angela gitti yani.
desteğe de girdiler ilk partiden. Ya çok garip bir yasaklama ekranı oluyor. Böyle bir yasaklama ekranı inanın hiç beklemiyordum.
Efendim, emriniz nedir?
Fanny gitti ve açık kaldı.
O
Sen dedin zaten.
Evet.
şu an Yve almalılar mesela ilk tercihten.
Evet, kesin ben de aynı fikirdeyim.
Rahat oynat Röntgen'i.
Bakalım. Yve geliyor mu? Yoksa daha farklı bir yola mı girecekler?
Mesela Yve dışında yok ama.
Gezegenler arasında.
Galaxy Manipülasyon neydi?
Galaksi
Ona
Manipülasyonu.
manipülasyonu,
ihtiyaçları var.
Var var.
hiçlik kristali, hiçlik
Kristali, hiçlik patlaması.
Ezberletti ya hepimize bir de.
patlaması.
He?
Evet evet, bütün
Ezberletti ya.
Öyle. Ben bak
ya M L B B komünitesi Yve'in bütün yeteneklerini sayende isim isim ezberledik.
diğerlerini de geçtim ben şimdi. Yavaş yavaş hep beraber yüz otuz bir kahraman.
Gezegenler arasında benim için
Aldılar.
Bak onu da söyledim. Gezegenler arasında diye başlamıştım az önce.
yaratılmış denge var.
Gezegenler arasında diyorum ya.
Repliğine kadar ezberledim ya.
Şu harekete bak.
O Bruno, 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 Bruno.
Oo. Bence Angela yasaklanmalı.
Yerine Bruno olabilirdi. Eğer almayacaksınız yasaklama olarak katılıyorum. Strofa ne, yani şey, diğer tercih ne olacak? Ormana mı yoksa
Ha, Valentin'i alacak, bitecek.
Ta, yok yok tecrübe koridoru alacak
Ha şu an.
tecrübe mi
Hayır şu an
bence.
olacak?
değil. Yok şu an demiyorum. Ben ortanın karşısına anlamda söylüyorum. Yve'in karşısına.
Bu arada bir Uranüs vardı. Ne oldu ona ya?
Uranüs'ün, Uranüs'ün oho helvasını yedik. Bir daha oynayan yok onun.
Evet.
O gitti, o dört hafta önce bitti Uranüs. Bir kere oynandı bitti yani.
Unut artık o yok.
Artık o yok.
Burada ya genellikle e, orman tercihine çok alışığız aslında bakarsan da Xurian'da ama orman alırlardı.
Bakalım ne gelecek, ben bayağı merakla bekliyorum şu anda. Evet, Valentina.
Acı beni değil, ben acıyı
Yani belli. Net.
Ya Yve alınınca bir de Yve'yi ilk tercih görünce Valentina çekmek gerçekten güzel oluyor üstüne.
yönetirim.
Ee, burada da Bu şekilde bir cevap veriyor Next Rüya kadrosu. Şimdi iki tercih var. Velhasıl e, cephesinden gelecek. Yani nişancıyı kapatmak isteyebilirdim. Çünkü birazcık e, darlayabilirler Bruno da alınmışken nişancıya.
Bu dünyayı koruyacağım.
Edit.
Edit geldi.
Ormanı, gökyüzünü, her şeyi.
Al nişancını. İkinci parti nişancı gitmesin.
Nişancı burada. Evet, ben de aynı fikirdeyim. Nişancı burada tercih edilebilir. Altın koridoru
Ya kan, ben şey çok şey olayını çok seviyorum. Rakibin ne aldıysa onun üstüne tercih yapmayı.
yapmak.
Mesela orta koridorumu aldı, al orta koridoru.
Counter pick direkt.
Evet.
Bruno'nun peki Bruno'yu nasıl e, bir şekilde zora sokabilirsin?
Rahatlat. Ya Bruno çok fazla kritik atan, aa, kritik atan bir kahraman. İşte stack kastırmaman lazım, onu yaklaştırmaman lazım, bir şeye vurmamasını sağlaman lazım.
Erken oyunda da iyi çünkü. Evet.
Asıl gösteri
Yani kule altında sıkıştırman
Brody geldi.
başlamak üzere.
lazım. Ya Brody yetenekleri vuruyor. Düz vuruşları da işte yavaş gidiyor falan.
Evet.
Bruno'yu tutman için yeterli değil. Ya Popol Kupa gerçekten counter'lar ya.
Sen daha Popol Kupa'nın resmini bilemedin Murano.
Oo sert.
Ya Popol Kupa'nın
Sert.
Kümeyle karşı karşıyasınız.
ağzına Change'in bebeğini vermişler yani. Ne yapayım? Nasıl bilebilirim? Onu görselci yapmış.
Abi onu onu Çin tarafına iletirsin. Ben bilmem,
Evet.
İyi.
Gloo Gloo diyordun.
Gloo geldi.
Yani iki gündür Gloo gelsin, ilk seçim şöyle geldi.
Strofa da, Strofa da seviyor.
Mutlu musun?
Şimdi bir tane hızlı bir Faramis yasaklaması gördüm.
Yağmur beni durduramaz.
Ama Faramis'i de yani dolaşım alırlar mı? Bayağıdır görmedik dolaşım Faramis.
Almazlar ya.
Almazlar büyük ihtimalle. O yüzden yasaklamayacaklardır da büyük ihtimalle.
Orta koridora gibi aldılar.
Güller solar,
Ya çok zor burada Baxia
Lancelot gitti.
yapraklar düşer ama dikenler
Lancelot.
Lancelot.
asla.
Bane tank alacak Nextru'ya. Banla Bane.
Değil mi?
Bane banla.
Bane mi diyorsun?
Alacak. Net.
Dün oynadılar.
Bane'i de bir kere
Ya da Akai alır.
Dün Next Rüya mı oynadı?
Bak.
ee, geçen hafta evet
Dün bir takım oynadı. Kim oynadı? Next Rüya mıydı? Hatırlamıyorum. Next Rüya oynadı değil mi?
Nextru'ya oynadı.
geçtiğimiz haftada bir kere Mokur oynamıştı. Onun dışında iki kere gördük Bane'i
Evet.
Şöyle diyeyim bak.
turnuva genelinde.
Titan'ın ormancı havuzu genellikle ağır tank kahramanlarla seviyor.
Herkes gücüne yenik
Khufra.
Khufra gitti okey. Hiç şaşırtmaz.
Khufra çok evet.
Şaşırtmaz.
Müthiş.
Ya çünkü Bruno'yu tutabilir, işte Valencia'yı tutabilir. Va-
Her şey
Link.
Şu an ama
kılıçla başlar.
Okey.
tank ihtiyacı Glue'yla zaten çok bence sağlam bir noktada yani.
Evet, öncülerini karşıladılar.
Bir daha çok ağır bir tank yine ikinciyi mi istiyorsun yanına?
Evet.
Ha, iyice.
E Bruno vuruyor zaten. Kolonlar inliyor Bruno vurdukça.
Bruno zaten.
E bir de Valentina bir Yve ulti alsa falan yine o da çok ciddi bir hasar çıkartabilecek konumda.
Ben
Ben işlevselliğe oynarlar mı modundayım hani böyle biraz daha ortalığı karıştıracak, bir şeyler kuracak.
E, suikastçı gibi mi?
Tuttum, çektim, stunladım. Yani hani e, daha takıma yetenekleriyle beraber alan yaratacak bir şeyden bahsediyorum.
Ha. Anladım anladım.
Hani ne çok böyle...
Akai o zaman.
O da olabilir.
O da büyük tank aslında yani.
Ya illa A K olmak zorunda değil bu arada. Şey olarak söylüyorum.
Ormana burada Akai'yi alır mısın ya?
Ben sevmiyorum ama Titan'ın sevmesi ise aklımda soru işareti bırakıyor.
Ya bir şey söyleyeyim. Bir Hayabusa izlesek mi?
Yok abi.
Hayabusa'yı bir kere izledik. Brian'ın ellerinden.
İşte onu diyorum. Bir kere daha bir izlesek mi ya?
Helcurt alabilir belki bu arada.
Ha, o da olur.
Ya, Grock
Kaleme
Grok okey.
geldi.
hoş geldin
Sen tank tank diyordun al bir daha sabaha kadar
Dolaşıma. Evet.
arkadaşım.
kimse kimseyi kesemez.
Lolita ile beraber bak Lolita ile beraber Lolita gitmez ama Itachi çok seviyor Lolita'yı. Buraya Lolita alacak Itachi. Sonra Valentina ultisini çalacak. Nexus'un alacağı kahraman çok kritik. Buraya hangi orman gider? Mesela Titan almadan bence Bane alması burada işte o e, bütün fokusu üstüne alması gereken bir kahramana ihtiyacı var. Şu an fokus yiyebilecek, kendine can basabilen veya işte o hasarı karşılayabilecek bir kahraman bence Bane geliyor aklıma.
Diyecek bir şeyler lazım. İşte Brody'ye de birazcık alan yaratacak. Brody'nin vurmasına izin verecek biraz.
Martis. Ya çok kırılgan bence ya.
Ne diyorsun? Evet.
Tamam Martis güçlü bir kahraman buraya gitmez.
Hasarı da var ama
Ya velhasılda kim tanklayacak? Ben şu an acayip bir merak içerisindeyim ya.
yani ah, Franco ve Edith tanklayacak.
İnşallah.
Yani pik ekranında bitti oyun. Nexus'a ormanını almadan kazandı bence.
Ne alır ormana?
Ben benzer Hayabusa.
Suikastçı gelir mi? Bir suikastçı.
Ya Titan'ın orman alması yok ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Titan istiyorsa bu maç o maç ya. Dahası yok yani. Hasarın var.
Helkutas.
İki tane tankın var.
Evet, yani tam suikast.
Al abi ortada. Canın ne istiyorsa yap. Bütün haritayı birbirine katarsın var ya.
Helcurt.
Helcurt demiştin abi sen.
Evet.
Gibi üstüne atladı gibi kesti. Brody'yi de keser, tek atar.
Evet.
Tamam.
O da arada <laughs> kaynamış gibi böyle <laughs> gibi atladığı bir kestiği anda da Brody böyle promosyon gibi olduğu anda.
O da <laughs> evet, tam olarak öyle bu arada.
Aynen.
Tahminler tekrar Next Rüya demiştin, değişmedi.
Next Rüya.
Net.
Seçimde de sanırım Next Rüya'dasın.
Next Rüya, evet.
Sen de aynı şekilde ve yani bakalım acaba bu karşılaşmada neler olacak? İki takım da seçimlerini yaptılar. İki tarafta güzel birer e, tabii kompozisyon kurdular ama ligin en üstüyle en altının oynadığı ciddi anlamda bir aslında e, birincilik sıralaması belirleyebilecek bir maç olabilirdi bu. Biraz daha Next Rüya'nın avantajına gibi gözüküyor şimdilik seçimler ve yasaklamalar. Ben sözü yavaş yavaş sunucularımıza bırakıyor olacağım. Dördüncü haftanın ikinci gününde ilk karşılaşmada velhasıl Next Rüya'ya karşı.
Teşekkürler Anıl ve evet, dördüncü hafta ikinci gün ilk karşılaşma çok kısa bir süre sonra başlıyor olacak. Bakalım. Yani Next Rüya daha iyi bir beşli kurmuş gibi ama velhasıl da burada onları zorlamak, belki de o çelme takan takım olmak isteyeceklerdir kesinlikle. Bakalım, performansları tabii oldukça kritik iki ekip içinde ve dördüncü hafta ikinci gün ilk karşılaşma şu anda başlıyor.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Minyonlar da artık koridorlara doğru koşularını başlattılar.
Minyonlar doldu.
Ya Pitte bence e, gayet güzel attı. E, şey Nexu'ya. E, velhasıl istediği kahramanları yani böyle metaya e, gitmediler. Genellikle böyle birazcık daha şey kendi istediklerini, rahat oldukları kahramanları tercih ettiler.
Evet.
E, işte ama rahatlık havuzundayken bu karşılaşma birazcık zora düştü gibi ya Beytra.
Evet evet. Katılıyorum bu arada. Şimdi güçlendirmeler de alındı. Yani Suspect bir bakmak istedi orada, acaba ormancıyı biraz darlayabilir mi diye ama şu anlık çok da o istediği görüşü alabilmiş değil. Şimdi Stroffa. Burada ufak bir darlama var. Onun üzerine doğru geliyorlar. Moji zıplatmayı başaramadı. Röntgenden de bir deneme vardı ama tabii <laughs> yani Gloo olunca söz konusu.
<laughs> Kolay olmuyor tabii ki üstüne gitmek.
E zaten oradaki minyonu almasını istemediler. Orman minyonunu.
Ya aslında orada şey ya ormancıya salmak e, salmasını istediler.
Oo, geri attı. Bir de zıplattı.
Evet.
Şu an güzel. Bak baskıyı hafiften de olsa böyle, evet.
Vereceksin. Evet.
Şu anda baskıyı yakalamaya çalışıyor. Burada Helcurt'un dört seviye olduktan sonraki yapacağı ilk e, baskını merak ediyorum ben açıkçası.
Evet, o bayağı kritik olacak maçın gidişatı için. Itachi'den de bir kanca denemesi ama başarı elde edemiyor. Yengeç'e doğru bir yaklaştılar. Titan seviye dört zaten. Ee, Moji tekrardan o baskıyı kurmaya devam etmek istiyor. Yengeç'i aldı Titan. Şimdi evet geri doğru uzaklaşacak.
Geri doğru uzaklaş. Suspect, Zeyşen şu anda Itachi'nin karşısında bir etten duvar ördüler.
on beş saniye var kaplumbağanın gelişine.
Kaplumbağa'da bu sefer on altı dakika beklemeyiz herhalde.
<laughs> Herhalde diye düşünüyorum.
Bir yandan da alt koridora doğru Nexus baskının için hazırlık yaptı. Aslında şu anda Kaplumbağa'nın etrafında birazcık daha böyle e, pozisyon hazırlamaya yelteniyorlar gibi. Skor gelir mi?
Yani skor gelir mi? Titan yani kendi bölgesine doğru çekti ve Nexus yakın değil. Buraya büyük ihtimalle bırakacaklar bu kaplumbağa. <laughs> Ne diyorsun? Bütün objektifler yine bırakılıyor mu?
Yani galiba bırakılacak gibi.
Yo, Itachi geldi. Biraz görüşü aldı ama giremeyecekler bu bölge.
Zor, zor.
Titan için rahat bir pençe oldu.